Şimdi TMMOB örgütü 19 Eylül direnişinde bir sıkıntıyı şöyle açtı. Ben bu bölümü anlatıp daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. 14 oda var orada, 18 diye geçiyor. Oda sayımız 14, 18 değil. Şimdi 14 kişilik TMMOB Yönetim Kurulu eylemin üzerinde görüş birliği sağlanıyor. Gerekir diye, böyle bir kitlesel eylem gerekir diye görüş birliği sağlanıyor. Oylamayı 14'e ulaştıramıyoruz. Gerçek bu. 5-6 oda isimleri önemli değil. 4 veya 5 oda böyle oy vermiyor bu direnişe. Biz de istiyoruz ki oy birliğiyle karar çıksın. Çünkü yarın bu eylemden dolayı bir mahkeme süreci başlayacak, belki tutuklamalar başlayacak. TMMOB kamuoyuna karşı işte içinde 9 örgütün kabul ettiği, 5'inin kabul etmediği eylem diye parçalı bir yapı gözükmesin istiyoruz biz. Ve ben hatırladığım kadarıyla 6. toplantıda bu direniş kararı çıktı. 6. Yani 6 kere şöyle değil bu toplantıda. TMMOB Yönetim Kurulu'ndan ibaret olmuyor. TMMOB Yönetim Kurulu artı oda başkanlarıyla beraber toplanıyoruz. TMMOB'nin de bir toplantı salonu yok. O 4 Taksim 2'deki alan almıyor. Daha çok Selanik Caddesi üzerindeki İnşaat Mühendisleri Odası'nın yönetim kurulu toplantı salonuna toplanıyoruz. O büyük bir salon. Fakat bu toplantılarda bizim hukuk müşavirimiz de geliyor bu toplantılara. Biz tam kararı oy birliğine götürmeye doğru geliyoruz. Hukuk müşaviri bir dakika diyor. Söz alıyor. Teoman Öztürk söz veriyor hukuk müşavirine. Diyor ki bu kararı aldığınız an diyor, Türk Ceza Kanunu şu maddesinden dolayı şu, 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 şu yıldan şu yıla kadar yargılanacaksınız diyor bize. Şimdi 4 örgüt yine başlıyor patinaj yapmaya. Aynen, bakın aynen böyle oluyor. Ya 1-2 böyle geçiyor toplantılar. 5. toplantı yapıyoruz. İMO'da yine. Ben Teoman Öztürk'e gittim. Dedim ki Nevzat abiyi dışarıya davet ettim. Hukuk müşavirimiz de Nevzat Elbacı. O da güya bizi korumaya çalışıyor. Direnmeyle, şimdi şu çıktı ortaya. Direnme kararıyla hukuk yan yana olmuyor. Yani avukata sonunda Teoman Öztürk kibarca ara verdi toplantıya, çık dışarı der mi yani? Bizde yaşça büyük Nevzat Elbacı, hukuk müşavirimiz. Yıllardır kahrımızı çekiyor. Ara verdi. Sonra onun toplantıya usulüne uygun söylemiştir. Teoman Öztürk o işleri kırmadan söyleyen bir insandı. Özellikleri buydu. Böyle güzel özellikleri vardı. Biz direnme kararını o toplantıda alamadık. 6. toplantı direnme kararını oy birliğiyle aldık.
O gün Nevzat Helvacı içeride, dışarıda sıkıntılı duruyor. Şimdi Nevzat Bey'i çağırdık. Dedik ki biz Nevzat Bey, TMMOB'si, şimdi direnme kararı alındı. Sen bundan sonra, yani yarından sonra 20 Eylül sabahından itibaren ne tür bir müdahale yapılacaksa, tutuklama, dava ve benzeri, şimdi sana savunma görevi düşüyor dedik ve gerçekten de öyle oldu. Şimdi katılım niye yoğundu? Yani 100 bin mühendisin 70 bini kamuda çalışıyor. Abartmaksızın yani son derece denebilir ki tüm üyelerimizin %90'ını aşan oranda katılmış bir eylemdir bu. Çünkü iş yerlerinde örgütlü bir TMMOB vardı. İş yeri örgütlenmeleri vardı. Bugün olmayan, bugün gerçekleştiremediğimiz, artık unutulan kamu çalışanları başta söylediğim gibi yoğunluktaydı. Bugün olmadığı gibi daha çok özel bürocuların yönetimlerde olduğu bir TMMOB var bugün. Bugünkü dünyada. Bütün bunlardan şunu çıkarabiliriz biz. Yani geçmişin biz tarihi öğrenmek istememizin veya geçmiş tarihin aktarılmasının bize bir tek nedeni olabilir. Geleceği belirleyen önemli hazinelerden biri olduğuna inandığımız içindir. Yani bir söz vardır. Geçmiş, geleceği belirleyen önemli hazinelerden biridir. Şimdi genç kuşakların bu TMMOB'nin bu tarihinden haberdar olmaması, bu direnme tarihlerinin günümüzde öne çıkarılmaması tabii şey değil, tesadüf değil. Unutulmaktan dolayı kaynaklanmıyor bu. Üstünde atlandığı bir konu olduğu kanısı değilim ben. Olabilir mi? 79 gibi yıllarda, yani 12 Eylül'e artık küçük bir mesafe kalmış bir ülkede TMMOB gibi bir örgüt, TÖP'lerin, DİSK'in, diğer örgütlerin de direnme ortamlarında desteğini alarak yüz binleri aşan insanların iş bırakmasına dönüşmüş bir eylemin bugün TMMOB tarihinde hatırlanmıyor olmasının nedeni şu: direnmenin unutulduğu bir TMMOB süreci yaşanıyor. Bunu bu şekilde izah edebiliriz. Direnmenin, ben onu şuna benzetiyorum zaten. TMMOB'nin 1954 ve biraz daha geriye uzanıp tarihini anlatırken TMMOB'yi TMMOB yapan olay 60'ların ikinci yarılarından sonra başlıyor. Çünkü birinci kuruluş felsefesinde hükümetle yakın ilişkiler kurarak, ikili ilişkilerde onlardan almış olduğu, pazarlıklarla elde etmiş olduğu anlayış üstüne bir örgütlenmeyi sürdürürken artık 60'ların ortalarında Bunun pazarlıkla olamayacağını fark eden ve dünyadaki, dünya halklarındaki devrimci gelişmeler, işte Vietnam, Filistin ve benzeri halkların da dünya düzeyinde yürüttüğü mücadeleden de esinlenerek, Türkiye'de de gelişmeye başlayan ve bundan da esinlenerek artık örgütlü bir TMMOB anlayışına doğru giden bir TMMOB vardı. Yani bugün biz 60'lı yılların başındaki TMMOB'ye benzeme riskiyle karşı karşıyayız. Bugün de odalarımızda, oda süreçlerinde, gerek uzmanlık alanında, gerekse meslek şövenizmi anlamında, gerekse mesleki alanlardaki rantların paylaşılması bağlamında artık odalarımızın bir kısmı, yani önemli bir bölümü, hükümetlerle, bakanlıklarla, devletle ikili ilişkiler içinde işler yürütmeye başladığı bir evreyi yaşıyoruz. Ben buna deprem döneminde tanık olmuş bir TMMOB yöneticisiyim. Yani deprem döneminde, deprem 17 Ağustos depreminden sonra ortaya çıkan ve hangi odalarımızın, hangi bakanlıklarla, hangi kapalı kapılar ardında görüşme yaptığın tarih ve bilgileri bize akıyordu. Yani ihbar biçimde değil bu. Çünkü TMMOB olarak biz gittiğimizde ama inşaat mühendisliği odası sizin gibi söylemiyor diyordu. Makine başka bir şey söylüyor diyordu. Yani o kapılardan iki örgüt, tek örgüt değil, birden fazla örgüt girmeye başlamıştı. TMMOB giriyor ama odalarımıza girip çıkıyor, başka bir şeyler söylüyor. Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu'na gittiğimizde ben 7 odanın sözcüsü olarak 7 oda başkanıyla gittiğimde inanın 5 odası farklı şeyler söyleyen bir TMMOB'ydi. Farklı. Yani o dönemin mesela o mecliste, parlamentodaki tutanaklara geçtiği için bunları anlatıyorum zaten. Araştırma Komisyonu tutanaklarında var bunlar. Biz Türkiye'de kumsallara, alüvyonlu zeminlere, yani inşaat yapılamayacak, yapılaşmaya açılamayacak, ekolojik açıdan, Türkiye'nin değerleri açısından, halkın geleceği açısından yapılaşma tarım alanı, birincisi tarım alanlarının yapılaşmaya açılmasıdır ve bu kadar yoğun yapılaşmanın getirdiği bir sistemin sonucudur deprem dediğimizde hiç unutmadığım bir şey söyleyeyim. İnşaat Mühendisliği Odası dönemin başkanı İTÜ'de profesör. Ama odanın da genel başkanı. Hayır dedi, ben itiraz ediyorum dedi. Biz her yere inşaat yapmak için yetiştiren bir meslek grubuyuz dedi. Biz her yere inşaat yaparız dedi. Bakın anlayış buna gelmişti. Peki biz çıktıktan sonra, peki dedim, sana okulda her yere inşaat yaparsın diye mi yetiştiriyorlar seni? Sen önüne gelen her yere mühendislik harikaları yatırıp fore kazıklarla yaparsın tabii. Ama tartıştığımız konu her yere inşaat yapma hakkının inşaat mühendisliğinde olduğu mu olayı mıdır? Yani özetle ondan sonraki gelişen süreçte ve günümüzde de TMMOB'nin 80 öncesi devrimci TMMOB olarak biriktirdiği Kazanımlarını, mücadele anılarını, bütün değerlerini günümüzde hatırlanmıyor olması, yaşatılmıyor olması ve en azından TMMOB çatısı altında böyle bir etkinliğin düzenlenmiyor olması veya bunun il koordinasyon kurullarına nasıl ki mühendislik mimarlık haftası diye her yıl bir etkinlik yapılıyor, pekala 19 Eylül'de bütün Türkiye düzeyindeki örgütlerimizin andıkları, üzerinde konuştukları, çünkü mühendislik mimarlıklar için, bizler için bu olay ve bütün kamu çalışanları için 15-16 Haziran DİSK'in işçi sınıfının eylemi kadar önemli bir eylem. Ve 15-16 Haziran eyleminin bir anlamda mühendislik mimarlık ortamında geleneğini sürdüren bir eylem. Dolayısıyla Vedat Türkali'nin sözlerini bitirirken 80. yaş günü anması vardı 2 yıl önce Yeni Melek Sineması'nda. Bir grup arkadaş demişti ki bazı değerlerimizi öldükten sonra mezarı başında anmak yerine sağlıklarında bazı insanlara yaş günü toplantıları düzenleyelim. Kimdir dedik? Vedat Türkali 80. yaşına giriyor bir yıl önce. 5-6 arkadaş böyle bir organizasyon yapıldı. Ve Vedat Türkali'nin o gecesinde Türkan Şoray bile çıktı. Ki onu ben de orada tanık oldum. Benim Türk sinemasında farklı bir rol üstlenmem veya Vedat abiyi tanıdıktan sonra farklı bir sinema anlayışım. İşte Demirtaş Ceyhun çıktı edebiyat alanında, şu, yani bütün çevreler Vedat Türkali ile ilgili bir şey söylediler. Vedat Türkali final konuşması yaptı. Kendisini. Bir A4 yaprağının 4'te 3'ü kadar bir konuşmaydı o. Dedi ki bu 12 Eylül generalleri yani çaldılar, çırptılar, astılar, kestiler, biçtiler, doğradılar, yağmaladılar. Ne kadar alçaklık ve şeylik varsa yaptılar. Ama affedilmez daha büyük bir şey yaptılar dedi. Türkiye toplumunda geçmiş kuşaklarla yeni kuşaklar arasındaki bağları kopardılar. Tarihi yok ettiler muhterem. Ve dolayısıyla sanki her şeye sıfırdan başlayan bir ülke, her şeye sıfırla tanışan, o tanıştıkları da yolsuzluk, bireycilik, kendini kurtarma, örgütsüzlük üstünde bir olaydı. Ve dolayısıyla biz de bu 12 Eylül generallerinin Türkiye'de gerçekleştirdiği geçmişle gelecek arasındaki köprüleri atmak, geçmişin bütün ve birikim değerlerini yok etmek ve gelecek nesilleri böyle yol yöntem olmayan, koordinatları belli olmayan bir boşluğa atmak anlamına gelen işin benzerini yapmayalım.
Benzerini yapmayalım. Çünkü bizim devrimci geleneklerimizi, mücadelemizi, tarihimizi, örgütlenmemizi günümüze taşıyacak olan bu değerleri unutmak 12 Eylül'e hizmet etmek olur. Bu bağlamda İvme Dergisi olarak anlamlı bir toplantı yaptığınız için sizleri kutluyorum. Katılan arkadaşlarımı da saygıyla selamlıyorum.